Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yalnızlığınızı nasıl avantajınıza çevirebilirsiniz? Bunun cevabını kendimden yola çıkarak anlatmaya çalışacağım. İnsanların birçoğunun bu tür önemli konuları unuttuğunu ve dikkate almadığını fark ettim. Öncelikle bunun için yapmanız gereken ilk şey kendinizi bulmanız ve keşfetmeniz lazım. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Aslında bunu yapmanın birçok yolu var fakat kendim nasıl yaptım onu anlatayım size. Yalnız kalarak ve okuyarak kendim neyden zevk aldım, neye yeteneğim var bunu keşfetmiş oldum. Bu arada mutlaka okumanız gereken iki tane kitap tavsiye edeceğim. İlki Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde. İkincisi ise İnsan Neyle Yaşar? Tolstoy. Bu kitapları mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Kısa ve anlamlı, yani kıssadan hisse türünde birçok söz var. Bu kitapları okuduktan sonra hayata bakış açınız değişecek. Bunun garantisini veririm eğer okursanız. Neyse, kitap tavsiyesinde bulunduktan sonra da ikinci becerimin yemekte olduğunu fark ettim. Keşfettim. Güzel yemek yapabildiğimi fark ettim yani kısaca. Ve çok anlamlı kısa sözler ve şiir yazabildiğimi fark ettim. Hatta 3 tane yazdığım sözü söyleyeyim arada size. 1. Konuşabildiklerimiz sığındığımız liman gibi. Konuşamadıklarımız fethedilmeyi bekleyen kale gibi. 2. Güzellik bir illüzyondur. Dış görünüşünle karakterin arasına çekilen görünmez bir perdedir aslında. 3. Denk geldiğimiz mutluluklar sadece sahip olduğumuz acıları bastırmak için birer aracılarmış. Bunlar tamamen kendi yazdığım sözlerdir. Alıntı yapmadım kesinlikle. Evet, yalnızlığınızı avantajınıza çevirmek için yapmanız gereken ikinci şey kendi işinizi kendiniz görebilmek ve bunu mümkün olduğu kadar erken benimseyebilmek. Aslında biz toplum olarak ne yazık ki bu durumdan mahrumuz. Yani kişi tek bir bireydir. Belli bir yaşa kadar bakılması ve zamanı geldiğinde de evden uçması gereken bir kuş olmalı algısı bizde henüz oturmamış gördüğüm kadarıyla. Yapılması gereken en önemli şey günlük hayatta yapılması gereken işlerin hepsini kendimizin yavaş yavaş yapmaya alışması. Peki nedir bunlar? Kendi giysilerini kendin yıkatıp asmak, kendi bulaşığını kendin yıkamak. Bunları zaten herkes biliyor. Bunlar önemli ama klişe şeyler. Ben daha çok hani önemlisini söyleyeyim sizlere. Mesela çorap katlamayı, ütü ve yemek yapmayı öğrenmek. Bunlar daha çok işinize yarayacak şeylerdir kanımca. Çünkü bunların günlük yaşamdaki yeri daha da ön planda olduğunu düşünüyorum ben. Ayrı eve çıkmadan veya evlenmeden bu dediklerimi ne kadar erken benimserseniz hayatın zorluğuna erkenden alıştığınız için yolun sonunda sokağa bırakılmış, ne yapacağını bilemeyen evcil hayvanlar olur ya, hani hangi yöne gideceğini şaşırır bilemez. İşte bu zorlu ve çaresiz duruma düşmekten kurtulursunuz. Ve emin olun bu hayatınızda aldığınız en doğru karar olacaktır. Çünkü bu durum gerçek farkındalıktır. Gerçek farkındalık ise bir şeyleri kaybetmeden değerini bilebilmek ve acı zorlu durumları yaşamadan öncesinde bir nevi tatbikat yapmak gibi bir şeydir ve bu durum insanı hayatın acı gerçeklerine karşı erkenden olgunlaştırır. Kısaca kimseye muhtaç hale gelmezsiniz. Ve aynı nasıl ki çay demlenmeden içilmezse, yemek pişmeden yenmezse, İnsan da kendi işini kendi yapmadan ister acı ister tatlı yoldan olsun o kişi daha olmamıştır. Evet, burada videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bir sonraki videomda yazdığım sözleri ve şiirleri sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın, iyi günler dilerim.